Yeni bir proje oluşturmak için bu projelerden istediğimiz başlığı seçtiğimizde, e, sadece projeler sayfasında buradaki artı tuşuna basmak ya da insert tuşuna basarak bir yeni bir proje ekleyebiliriz. Yeni bir proje eklediğimiz zaman burada önümüze bir proje ekleme e, wizard menüsü çıkıyor. İlk sorusu bize hangi E P S, yani hangi proje grubu başlığı altına gideceğidir. Buradan ok tuşlarına basarak istediğimiz projeyi seçebiliyoruz. Next diyerek ilerlediğimizde öncelikle bir proje I D girmemiz gerekiyor. Bu proje I D, e, firmamızın kendi verdiği kısa kodlar da olabilir. Proje ismimizi de yazdıktan sonra geçtiğimiz kısımda projenin başlangıç tarihi. Buradaki proje planlanan tarih ilk anda direkt, e, bilgisayarımızın bugünkü takvim, e, günü olarak hangi gün geçiyorsa onu alır. Fakat burada tarihi ister ileriye doğru ister geriye doğru, bazen, e, geriye doğru da, e, başlayacağımız projeler, yani devam eden bir projeye atandıysak geriye doğru da bir iş programı yapma zorunda kalabiliriz. Bu yüzden bu konuda program bize bir serbestlik sağlamaktadır. İleri bir tarihte bir başlangıç tarihi seçebiliyorum. Must finish by tarihi sözleşmemizin kontratsal bitiş tarihi olmalıdır. Ama böyle bir şey henüz bildirilmediyse, e, şimdilik açık kalabilir. Daha sonradan bu tarih, e, projenin altındaki, e, görmüş olduğunuz kartlardan doldurulabilir. Responsible Manager kısmı projemizde, e, organizasyonel yapımızı eğer programımıza Organizational Breakdown Structure kısmını doldurduysak buradan tıklayarak herhangi bir yöneticiyi projemize assign edebiliriz. Burada mevcutta yazılmış iki tane kısım var. Buradan herhangi birisini seçip eklememiz mümkün. Rate type birim fiyat olarak girebiliyoruz. Farklı rayiçlerimiz varsa sınıflandırdığımız oralardan da giriş yapabiliyoruz. Projemizin, ee, kartlar üzerinden şey, e, Wizard üzerinden girişini tamamladık. E, fakat, e, buradaki kartlar üzerinden de, e, mevcut bir projenin ilerleyen zamanlarda bir takım ayarlarını değiştirebiliriz. Örneğin takvim ayarını buradan kendimiz yedi gün değil de, e, kendimizin customize ettiği bir takvim uygulayabiliriz. Evet.